Evet sevgili arkadaşlar, Star Wars Jedi Fallen Order'a ikinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Bologna'ya falan yola çıktık, gideceğiz şimdi. Bakalım bu yeni gemiyi araştıralım biraz. Bakalım ne olacak. Oraya da gidip konuşabiliriz ama şimdi gerek yok. Önce şuraya bir bakalım. Şurada bir şey gördüm çünkü. Oo, gemi, gitar. Oo, bir şey oldu. Elektrik gibi bir şey çarptı ama. Aa, müzik çalıyoruz. Yakışıklı abimiz ha.
That song. I wrote it.
O benim çaldığım müzik.
Years ago.
Yıllar önce.
You touch an object and witness events connected to it. You feel its history.
Bunun bestesiymiş. Yıllar önce yapmış.
It's an echo in the Force from the object.
Not many Jedi have that skill.
How would you know that?
Evet, çok hızlı geçiyor, anlamadım.
I was once a Jedi, but not anymore.
Bir zamanlar ben de Jedi'ydim diyor.
Do I know you?
No.
Hayır.
But I knew your master, Jaro Tapal.
Senin ustanı tanıyor. Bizim ustamızı tanıyormuş.
He was a true guardian of the Republic.
Master Jodo diye bu usta.
He was a hero. Listen, something happened to me during the Purge.
O bir kahraman mı?
I survived, but my connection to the Force is damaged.
Dinle.
When I meditate, if I let my guard down, I lose control.
Arınma sırasında bir şeyler oldu falan diyor.
And it's like I'm back in that moment when
You survived, Cal. And you're not alone. Not anymore.
Sen hayattasın Cal dedi. Ya, geldik. Bologna'ya gelmişiz işte. İstediğin dediğimiz yere gelmiş. Ya da yaklaşmışız. Bologna'ya geldik aynı.
This is Bogano. A Jedi I knew discovered it before the Purge.
Burası Bogano.
You won't find it on any maps.
the Empire doesn't know this place exists.
No.
Savaş burası mı?
So, what's the plan?
Empire? Hayır.
We hide out here?
We're done hiding, Cal.
See that structure over there? I believe that vault holds the key to rebuilding the Jedi Order. But it requires someone strong in the Force to pass its test.
Hmm.
And since you're not a Jedi anymore, that's why you need me.
I know you don't trust me. And I'm not really sure I trust you. But we have a common enemy and a common cause. I'll share more of my plan after you reach the vault. But until then, there's someone here I think you should meet. May the Force be with you.
Hmm. Burada yani ben şu an anladığım kadarıyla söyleyeyim. Burada zaten Bologna gibi bir yer.
Guess I'm looking for a Jedi then. But if there's already one here,
Skill point verdi. Bir tane skill point'imiz var.
why does Cere need me?
Kerry'nin dediğine göre burada başka bir Jedi varmış. Onu bulacağız. Güven müven hikayeler bir şeyler söylüyordu. O ne ya? O ne? Anne sen nasıl bir şeysin kız? Nasıl yaratık mıydı? Neydi o anlamadım ama. Bir dakika şimdi skill point aldık da. Bunlar ne ya öyle? <laughs> Allah Allah tiplere bak. Selam. Ha hemen kaçıyor. Sincap gibi bir şey herhalde. Yani, sincap demeyeyim de işte. Neyse bir işimize bakalım. Şimdi burada e, bir tane daha Jedi varmış burada.
This looks like a safe place to meditate. Just need to focus my mind.
Meditasyon mu yapacağız? Oo, Witcher gibi meditasyon yapıyoruz. Ee, hem sevleme yerimiz hem skill attırma ağacımız var. Skill point. Üçgenle bakabiliyor muyuz? Çarpıya bak. Bir dakika bunu açmanı bulamam bakamıyorum. Neyse bir tane ilkini zaten mecbur açacağız ki diğer skill'ler açılsın. Aha. He, açtıktan sonra gösteriyor. Tamam. Biraz oha ikiye böldü adam. Kareye basıp skill'i öğrenebilir. Tamam hiç. Yuvarlakla çıkıyoruz ve yani şeyle de seviyoruz. Oh. Rüyayı gördük.
Bir bebe.
Hey, B D one.
E bir divan.
I'm Cal.
Ben Cal. Bob bip.
Uh, yeah, I'm okay. I'm just looking for someone.
Ee, evet okey tamam bak. Bip.
No, not you.
Hayır.
I'm searching for a, a Jedi, I think. Hold on.
Bir bir.
You, you know the Jedi? What do you know?
Evet, Jedi'yi tanıyor musun? Bir dakika.
Hold on!
Yol aç. Onu, onu nasıl yaptı ya?
You just slice that?
Yol açtı.
Thanks.
Teşekkürler, bence de teşekkür. Yapma işte ya. Hayda. Saçma saçma ölmeye başladım. Uyuz oluyorum böyle oldum mu? Şuradan gideceğim işte. Neyse. Alışacağız, alışacağız.
That's the vault Cere mentioned. Whoever I'm supposed to find must be waiting there.
Hep bip. Bap. Burada bip. D S T'te Bibi miydi neydi? O yeni harita. Gideceğimiz yeri gösteriyor. He, Bibi bize harita gibi bir şey açtı işte, bakabiliyoruz. Tamam anladık. Hadi gidelim. Dumum. E nasıl çıkıyoruz kardeş? He, öyle zoom yapıyoruz. Şuraya mı gideceğiz? Aynen. Tamam çıkalım artık ya. Allah. E çıktı gidelim. Ne yaptıysak artık her yeri geçtik. E bunu nasıl açıyoruz? Haritayı nasıl açıyoruz ama? Ha. Nereye gideceğiz şimdi bir de? Böyle, böyle zıplıyor muyuz herhalde? Oğlum buraya benim geldiğim yer ya. Ulan. Tamam bir burayı aç güzel de. Evet.
Any ideas? Gotta get across this gap somehow.
B B'yi takip edeceğiz.
A zipline?
Zipline var. Deneyelim bakalım. Oo, güzel. İyi.
How'd you know that would work? Wait, you didn't?
Dur şurada meditasyon sevdiğim var. Herhalde sevledik, bilmiyorum artık. Macera. He.
I think it's sealed.
Arkadan arkadan gitti dedi de. Allah'ım Bibi'yi kaybetmeyelim. Bibi yolu bize gösterecek.
Careful over there.
Bibi.
That doesn't look safe. Just like back at the scrapyard.
Aha.
Hold on, B D one. I'm coming.
Ya geliyorum Bibi. Siz kimsiniz lo? Aha. Oy.
Hey, that was pretty brave. You okay? Wait, I can help you with that. Will you let me?
Hay canım, ayağı şey olmuş.
Okay.
Tamam, ben şimdi yapacağım ona. Evet. Kedi gibi, şuna bak.
Hmm. Well, your scomplink is busted, but this should help you get moving for now.
Evet. Peki iyi.
Hmm. Okay, try that.
Okey, tamam. Bibi.
Vault. Yeah, that's where I was headed too. Okay, well, first we gotta figure out a way out of this place.
Okey, tamam. Peki. Dur bakalım şimdi. Bakalım burada skill ağacımız da olduğuna göre buraları açacağız. Ha, Bibi'nin de skill ağacı var. Bu da bizim gemimiz herhalde. Aha. Silahımızı mı geliştiriyoruz ya? Rengi var. Aa, ışın şeyimiz var. Yeşil yapalım ya.
Tamam, bunları sonra geliştireceğiz. Burada ışın kılıcı vay yeşil oldu be. Hayır koçum benim. Tamam hadi gidelim tamam. Burada büyük ihtimalle e, silahlarımızı falan geliştireceğiz.
Uh, B D, that's a little small for me. Don't worry, I'll find my own way out. Tight fit, but this should work.
Tamam biz oradan girdi de biz oradan giremeyeceğiz büyük ihtimalle. Kıralım belki bir şeyler çıkar ya geliştirmek. Ee, dur bakalım. Biraz araştıralım da. Tamam bir şey yok.
Those vines look like they lead somewhere. Hope they're sturdy.
Şimdi de ama çıkalım yukarıya, çık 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 çık. Bir dakika. Nasıl yani şimdi anlamadım ama. Bibi neredesin Bibi? He, bu karşıya zıplayacağız. Oha. Elektrik çarptı bile. B P.
Yeah, I'm all right.
Ay ama ben iyi ya.
Huh?
Oo, Bibi bize can bastırıyor.
Healing stim. You're full of surprises.
Tamam.
That's better. Thanks, little droid.
Teşekkürler drop. O.
Okay, let's try this again.
Okey, tekrar deneyelim hadi bak.
Oh, uh,
Ne?
okay. <laughs>
Okey tamam aha.
Hop on board.
Onboard. Tamam. Bunu da aldık artık arkadaş.
So, how'd you get here?
Tamam, Bibi de bizimle geliyor.
Don't remember? I've never known a forgetful droid. Can't argue with that.
Bakalım orada bir şeyler var.
Hey, a chest. Think the Jedi would mind if we grab supplies?
Aa, harita. Şu görevimiz oluyor. Ok işareti ben oluyorum. Bu ne neymiş? Hmm. Bir dakika, bunu haritamızı gösteriyor.
Okay, I'll look.
Okey, tara bak.
Hey, B D one.
Evet arkadaşlar geldim. Ya demin cam çaldı da arkadaş geldi. Onunla biraz konuştuk. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kes bakalım. Burası büyük ihtimalle bizim hmm, burası ne? Burası hurda gibi yani, ne bileyim, akıntı makıntı devam. Biz nereye gideceğiz şimdi onu anlamadım ben. Şuradan bir tırmanayım mı? Şurada bir şey var abi. Hayır, çağırdık gönderdik.
Where are you going? What's that, B D one?
Cordova. O metal bir şey parça aldık ama. Aldık bilmiyorum. Koş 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 B B.
That's where we need to go. I can feel it.
Aa, buraya gideceğiz. B B gel, gideceğimiz yer burası. Burası da bakalım etrafta bir şeyler var mı? Dur bakayım. Oo. Aa, o kıyafet değil. Yok, gerek. Bir Bibi nereye gitti ya? Bibi. Yine, aha, az daha uçuyordum aşağıya. İşte geleceğimiz yer burası.
You mapped everywhere we've been.
Ha, kırmızı alan kapalı. Yeşil alanlar var.
I can't make it over there. We gotta find another way.
Haritayı gösteriyor. Bir tane harita geniş. Tamam. Buradan gidemeyiz mi acaba? Tırmanamıyor mu lan buraya? Yok. Tutunamadı. Yok, buradan geçen buradan aşağı ölürüz. Devam. Ee, nasıl tırmanacağız? Ay, az daha aşağı düşüyorum. Şimdi elektrik yok, o yüzden atmıyor da.
Yani bir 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 dedik ama öleceğiz ana. Şimdi şöyle yukarı gitsek.
That's a really big bug.
Bak burada bir şey var ama. Buraya bir ses duyuyorum ben ya. O ne la? Bu ne oğlum böyle? Dinozor mu ejderha mı? Nasıl bir şey bu? Ananı. Bibi. Aha ölüyor. Ne? Oğlum. Lan bir burada. Aha öldü. Bir dakika. Öldüm ya. Anlamadım ki nasıl. Bibi'yi mi seçecektik orada cam basacaktı bize. İki cam basma şeyi vardı Bibi'nin ama anlamadım. Neyse sağlık olsun. Oho. Yine buraya geldik geri. Bu ne ya? Tamam abi burası zaten bizim şey. Öldüğümüz için buraya getirdi de. Yani ölmek istemedik de çölene kadar öldük. Hop. Hadi bakalım dostum. Burada kafalı. Şuraya bir gitsem ben nereye çıkarım ki ben? Hoş. Hayır. Yere bak ya. Sky.
What's that?
Tara bakalım bunlar neymiş.
Well done.
Full full bir şey verdi ama. Hayır. Bu neymiş? Bunu da tarayalım. Bogbat. Bu Bogbat diye bir şeydi ama.
Someone made camp here. They were excited to discover a giant creature that lives close by. A Bynog, they called it.
Aa, kamp. Biri kamp yapmış da burada. Kim yapmış acaba? Bilemiyorum dostum, bilemiyorum. Lan Bibi. Oraya tırmanamayız. Böyle gitsek mi? Ama oradan geldik buraya atladık zaten de. Gel bakayım buraya. Oba, bir dakika. Oha. Dur. Şey de olmadı. O ne? Tamam, biz buraya geldik de. Yok abi, böyle devam. Devam ki bro. Bura neresi acaba? Buradan tırmanacağız.
Can you slice this? Yeah, sorry about your scalp link. But standing up to that bog rat? Pretty brave.
Hop, buradan ne vereceğim bize?
What's that, B D one?
Abi bu ejderha mı dinozor mu? Nasıl bir şey ya? Bununla kapışırsak bizi öper şu anda. Biraz güçlenmemiz lazım. Ama nereye gideceğiz? Onu bilmiyorum. Burası senin geldiğim yol zaten. Buradan atlarsak oraya gideceğiz. Tamam da. Neyse bir atlayalım bakalım. Ya nereye getiriyorsa bizi artık. Aşağı atlayabilir miyiz? Ay. Hayır. Klik. Şerefsiz sen ha. Burada da bir şey var. Gönder Bibi. Hadi Bibi al bakalım ne var burada.
What do we find?
Vagon Doğan gene bir şeyler verdi. Sonra bakarız ona ya.
Hi, B D one.
Bir burayı tara bakayım. Tarıyor mu?
You seem happy.
Taramadı. Ha tamam, yukarıya bastık. Şey gönderiyor. Şurada bir şey var. Ha, seviye. Tamam arkadaşlar, şurada bir meditasyon yapalım. Sevimizi alalım. Res yaparsak şey olacak, yok. Ama res yapmazsak da acaba save aldı mı ya? Merak ettim. Arkadaşlar buradan üçüncü bölümle devam edeceğiz. Bana abone olup yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.